Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 15 Mayıs'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, su falı, yıldızname, kurşun falı, kader falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulursunuz. Merak ettiklerinizi öğrenirsiniz efendim. Gelecekten haber alırsınız. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 80 TL efendim. Bu fırsatı kaçırma, hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsun. Tarot'tan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. 80 TL'yi yatırıyorsun. Tarot'tan aydınlanarak cevabı alıyorsun, aydınlanıyorsun. Tarot seni aydınlatıyor. Kafandaki soru işaretini atıyorsun sevgili Boğa burcu. Evet efendim. Buyurun gelin, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şöyle genel olarak bakıldığında sevgili toprak grupları boğa burçlarının efendim şöyle genel olarak bakıldığında güzel, fena değil efendim. Güzel çıktı. Evet, %60-65 civarınızı şanslı görüyorum 10 günlük süreç içerisinde. %30-35 civarınızı sıkıntılı görüyorum efendim. O %30-35 civarı bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmişler. Hay Allah, olmuyor, tutturamıyoruz. Olmuyor, bir türlü benim isteğim gerçekleşmiyor diyor. %35 olan boğa burçları. Bir türlü isteğime ulaşamıyorum diyor. Bir türlü gerçekleşmiyor. Tam elimi uzattım, alacağım sırada bir aksilik meydana geliyor. Bir şeyler yolunda gitmiyor benim hayatımda diyor. Onların biraz sabırla beklemeleri lazım efendim. Zaten bir şeyleri de değiştirecekler, değiştirmek isteyecekler. Hedefimize ulaşamıyoruz. Aradığımızı efendim bulamıyoruz. Ne bileyim, isteğim gerçekleşmiyor diye hedef değiştirecekler, yol değiştirecekler. %35'i bir şeyleri değiştirmeye gidecekler. Etki altındalar, acı çekiyorlar, istekleri rüyalarına giriyor. Efendim bir türlü onun etkisinden kurtulamıyor %35'iniz. Fakat %60-65'iniz ise güvenli şekilde güven isteyecekler. Ben isteklerime artık kavuşmak istiyorum. Güvenli olsun istiyorum diyecekler efendim. Belki evlilik istiyorsunuzdur. Evlilik yolunda adım atacaksınız. Nişanlanabilirsiniz efendim.
Maceraya atılabilirsiniz. Sevgili olma kararı alabilirsiniz efendim. %50 fırsatlar yakalayacaksınız, şanslar yakalayacaksınız efendim. 10 günlük süreç içerisinde bayağı fırsatlarla dolu geçecek. Efendim 10 günlük süreç isteklerinize yakın hissedeceksiniz kendinizi. Uzun vadeli planlar yapacaksınız. Bir şeyleri büyütmek isteyeceksiniz. Ramak kala size bir alo diyebilirler. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler efendim. Maceralara atılacaksınız. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Eğer küsseniz barışlarınız geliyor efendim. Geçmişten de size dönmek isteyenler var. Verici ama affetmeyen yapıya sahipsiniz. Sevgili boğalar, evet efendim canınız yanmaya görsün. İsteklerinize ramak kalmış şekilde efendim %60'ınız özellikle 10 günlük süreç içerisinde sürprizlere açık olsunlar efendim. Sürprizlere açık olun. Şöyle bakalım, evet mücadele edenler var. Mücadele edenler var. Tek başına mücadele veren boğa burçları var efendim. Tek başına mücadele ediyorlar isteklerine kavuşabilmek için. Belki borçlusunuz sevgili boğa burçları, tek başınıza borç ödüyor olabilirsiniz efendim, tek başınıza. Fakat yardım elleri uzanacak. Güvenli yere doğru gideceksiniz, fırsatlar yakalayacaksınız sevgili boğa burçları. Evet efendim, ramak kalmış diyebilirim size. %30'unuz, 35'iniz ise sabırla beklemek durumunda efendim. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. 80 TL'yi yatırıyorsunuz. 1, 2, 3 fark etmez efendim. Tarottan tek soru 80 TL. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsunuz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.